Kaza Sivas-Erzincan Karayolu Sakal Tutan geçidinde meydana geldi. Alınan bilgiye göre Tevfik Arslan idaresindeki otomobil sürücünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi üzerine İran uyruklu Ali Rahimi'nin kullandığı tıra arkadan çarptı. Tırın altına giren otomobildeki Eas Arslan'la Latif Altıntaş kaza mahallinde hayatını kaybetti. Otomobilde bulunan sürücü Tevfik Arslan, Gökmen Altıntaş ve Naimi Altıntaş ağır yaralandı. Yaralılar olay yerine sevk edilen ambulanslarla Mengücek Gazi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralıların hayati tehlikelerinin devam ettiği bildirildi.
Kadar da sürüklemiş. Evet. Şurada yerde jant kazıntısı var müdürüm zaten.
Kaza mahallinde jandarma, polis, AFAD, itfaiye ekipleri çalışmada bulunurken Cumhuriyet Savcısının olay yeri incelemesinin ardından cesetler hastane morguna kaldırılarak tahkikat başlatıldı.